Evet arkadaşlar, yılın en soğuk gününün en soğuk saatleri. Gerçekten saat şu an 3'ü 10 falan geçiyor. Ve yılın en soğuk günündeyiz. Angarya'da maalesef. Ya ben Güney Amerikan dillerine daldım arkadaşlar. Onları incelerken böyle birden geciktim işte. O yüzden yeni bir dil videosu için ideal bir durum var. Burada gördüğünüz gibi gürültü yok, çok sessiz, hava çok soğuk. Yani termometre koşulları çok kötü ama gürültü, video yapmamıza engel bir durum yok. Şimdi yine dil gruplarımız 9 grup ama ben Cermen dillerini birleştirme kararı aldım. Evet, başka türlü zorlaşıyor. O yüzden 4. grup dediğimiz Avrupa dillerinden sonra 5. grupta radikal diller var. Yani İskandinav dillerini ayrı işlemiyorum. 10 Cermen dili hepsi 3. grupta. Dolayısıyla <clears throat> 6. grup işte 5. grup radikal diller olacak arkadaşlar. İlk 5'in hepsi Avrupa'da. 6. grup yani Esperanto'nun olduğu yapay diller grubu oluyor. Evet. İşte Volapük, Esperanto, Interlingua falan 6. 7 Güney Amerikan dilleri. Tamam mı? 8 Asya, 9 Afrika mı oluyor? Evet. Öyle bir şey oluyor tam olarak. Yani 8 Asya, <clears throat> 7'yi Afrika'da yapabiliriz. Fark etmez. Güney Amerika hangisine daha uygun acaba düşününce South America, Guarani, Aymara, Quechua, Bolivya. Evet. Telefon kodları 5. Evet ya. 7. grubu bunlar yapalım arkadaşlar. Uygun bence. <clears throat> 7. grup derken orada en çok ön plana çıkan Bolivya'nın dilleri arkadaşlar. Bu Bolivya muazzam bir ülke gerçekten. Yani Türkiye'den daha büyük bir ülke. Bolivya ile Paraguay'ın toplam yüzölçümü Ukrayna ile Fransa'nın toplamı kadar. Türkiye'nin de 1,5 katı falan. Ve çok az insan yaşıyor. O yüzden bu ülkelerin yükselişi kaçınılamaz. Yani Kolombiya ile ilgili bir makale okudum yakın zamanda Alman basında. Ben tahmin etmiştim tüm bunları. Yani bununla ilgili video yayınlamadım ama hani Stefan Zweig'in ünlü kitabı var ya, Geleceğin Ülkesi Brezilya. O çok doğru ama keşke ülke ismi söylemeseydi. Geleceğin kıtası deseydi Güney Amerika için. Gerçekten Güney Amerika'daki ülkelerin yıldızı parlıyor arkadaşlar. Yükselişe geçti o ülkeler. Düşünsene, Bolivya gibi muazzam bir ülkenin sadece 12 milyon nüfusu var ya. İnanılmaz bir şey gerçekten.
Nasıl bu Afrika ve Asya kıtasının en büyük problemi nüfus. Amerika'nın şu anki problemi nüfus. Bu Güney Amerika ülkelerinde yıldızı parlıyor çünkü nüfusları az. Aynen Norveç muhabbetinde olduğu gibi. Evet, zaten bir tane Paraguay'da bir bölgenin bayrağı Norveç bayrağının aynısı ya. Mavi yerine yeşil koymuşlar. Tüm desen aynı. Neyse ya, bu Bolivya'nın 3 dili çok önemli arkadaşlar. Aymara, Guarani ve Quechua. Quechua İspanyolca'da 36 resmi dilden birisi, tamam mı? Bu dördü dışında 32 dil var, tamam mı? İspanyolcadan sonra 9 dil olmak üzere toplam 10 dil. Evet. Aymara'dan sonra 10 dil var arkadaşlar. Guarani'den önce. 10 artı 10 20 dil. Quechua ile Spanish arasında da bir dil var sadece. 22, 14. 14 dil de Guarani ile Quechua arasında. Yani toplam 36 tane dili var bu Bolivya'nın resmi dili. Muazzam bir şey. Bunları bana anlatan Amerikalı bir kız vardı yıllar önce. İşte Güney Amerikan dillerini inceliyordu. Lingüstik dil bilimi falan çalışıyordu. Onu da hatırlamış oldum biraz. Ya Asya ve Avrupa dillerinden, Asya, Afrika dillerinden hep bahsediyorum da bu videoda onlardan bahsetmeye gerek kalmadı arkadaşlar. Güney Amerika'nın dilleri bir video yapmaya değecek kadar önemli yani. Yani bu Brezilya'da da çok fazla dil var ama Güney Amerika'da daha çok böyle mesela Surinam'da da işte zamanında Endonezya'dan göçen insanların dili var mesela. Surinam Javanese diye geçiyor, tamam mı? Yani Surinam'da Java adasından gelmişler Endonezya'nın. Her ikisi de Hollanda kolonisiydi ya. Şu an Surinam'da Javanese konuşuyorlar. Böyle ilginç insan grupları var. Evet, gördüğünüz gibi Güney Amerika dillerini de içeriyoruz artık. İçermediğimiz kıta kalmadı arkadaşlar. Antarktika'da pek varyasyon yok. Avustralyalıların dillerine hafif giriş yapmıştık şeyden bahsederken. Astro Polynesian dillerden bahsederken ya bu Yeni Gine'den, Tok Pisin'den falan bahsederken işte o diller Avustralya dilleriyle bağlantılı yani. Ama yine de onları Asya dilleriyle beraber işleyebiliriz. Bence 10. gruba gerek yok yani.
Evet ya, bu Papua Yeni Gine'de çok fazla dil varyasyonu var zaten. Hani ülkenin kendisi kıta gibi yani, çok fazla varyasyon var. Asya ya da Okyanusya'yı 10. grup olarak yazabiliriz arkadaşlar bundan sonraki videolarda. Evet, 8, 9, 10. grubumuz Okyanusya olsun. Avustralya ve Okyanusya yani. İşte Avustralya, Okyanusya'ya Papua Yeni Gine de dahil. Papua Yeni Gine, Avustralya ve sonrası ülkeler yani. Bu anlamda belki Malay, bilmiyorum ya, onlar biraz arada derede diller de yani aslında bu, evet, Okyanusya dilleri diye ayrı bir bölüm açabiliriz arkadaşlar. Fiji, Hawaii, Tahiti. Ha, şimdi hatırladım ya. Polinezya'nın beşiği var. Tonga Cumhuriyeti, Republic of Tonga. Hani küçümsenecek bir ülke değil gerçekten. Çünkü 100 169 adadan ibaret. 13'ün karesi oran telefon kodu da 676, 26'nın karesi. Tonga Cumhuriyeti yeterli bir sebep yani. Evet, Okyanusya dilleri ile beraber 10 grup olduk arkadaşlar. Yani 8 Asya, 9 Afrika, 7 Güney Amerika, 7 Güney Amerika, 8 Asya, 9 Afrika, 10 Okyanusya. Evet, 10 grupta artık dilleri işliyoruz. Cermen dillerin hepsi 3. grupta, birleştirdik onları. Evet arkadaşlar, 8 dakikaya da buldu bu video maalesef. İyi günler, teşekkür ederim izleyen herkese dünyanın her yerinden. Have a nice day, bye.